Aşk adamından çok mantık adamıymışsın sen.
Aha.
Öyle mi demişsin? O...
Demişimdir. Şu sebepten dolayı söyledim onu. Ben şu anki Lara ile olan ilişkime kadar her zaman için hayatımı düzene sokmak niyetiyle başladım hep. Yani bencilce bir yerden başladım.
Hmm.
Ve belirli bir profil de vardı açıkçası. Yani aşık olmaktan kork- korkmayacağım. Aşık olacağım kadınlardan ben hep kaçtım mesela. Belki o da yenilmek korkusu bir şeyler ya da çok aşık olma korkusu bilmiyorum. Ama mantıklı düşündüğüm zaman mesela Budapeşte'de bir, bir buçuk sene geçirdim. Dedim ki ben buradan büyük ihtimal mezun olamam. Yani. Sonra dedim ki benim bir ilişki yapmam lazım ki yani aileme artık söyleyebilecek bir şeyim yok, yüzüm yok yani. Hayatımı düzene sokmak için ilişkiye başladım gibi gibi. Yani mantıklı, mantık burada devreye girdi bende.
Hmm.
Sonra baktım ki bu hep kendini tekrarlıyor. Hep aynı çıkmazlara giriyorum. Aynı kadın profili derken dedim ki ben artık bu aşık olma hikayesiyle bir yüzleşmem gerekiyor ve bunu bir denemem gerekiyor. Bu çok şükür de çok mutluyum da şu anda.
Maşallah, tebrik ederiz zaten.
Aynen aynen yani şu anda mantıklı başlamadığım bir ilişki içerisindeyim.